Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, dostlarımız, büyüklerimiz hoş geldiniz. Hastanemizde sizi ağırlamak bizler için memnuniyet verici. Bugün biz hastanemizde malum Gonca Küçüker hanımefendinin rahatsızlığıyla ilgili süreçleri sizinle paylaşmak üzere toplandık. Öncelikle biz hastayı pazartesi akşamı ziyaret ettik. İl Sağlık Müdürümüz, beyin cerrahisi uzmanımız Macit Bey ve ben. Orada Macit Hocam'ın yapmış olduğu değerlendirmelerde hastayı hastanemizde yatarak takip etmeyi, ilgili gerekli tetkiklerini hastanemizde yapmayı uygun gördü. Ve biz dün sabah itibariyle de hastanemizi beyin cerrahisi servisine Macit Hocam adına yatırdık. Ve görüntülemelerini, MR'ını, tomografilerini, genel durumunu serviste takip etmeye başladık. Ondan sonraki süreçte aldığımız karar şu oldu. Bir konsey kuralım. Çünkü hastamız gerçekten belki de tıp literatüründe çok da ender görülen, nadir görülen bir rahatsızlığı var. Bunun için de sadece bir anabilim dalı, bir kürsü değil, birçok kürsü tarafından planlanıp bundan sonraki süreçlerin ekipçe tedavi edilmesi gerektiğine karar verdik. Ondan ötürü de bugün bir konsey oluşturduk. Öncelikle konseydeki arkadaşlarımı da sizle tanıştırmak isterim. Beyin cerrahi ekibimizde Macit Hocam var, Ozan Hocam var, uzman doktorlar, Abdülvahit Hocam var, Arif Hocam medikal onkolog, Serkan Hocam kulak burun boğaz anabilim dalı başkan vekili şu anda. Yine Sonay Hocam radyoloji anabilim dalı. Burada plastik cerrahi uzmanımız ameliyatta şu an. Onun da sabah hasta değerlendirmesini aldık ve böyle bir konsey oluşturduk. Bu hastanın 2012'den başlayan bir süreci var. Özellikle 2024'e kadar yurt dışında geçen bir süreci var. Tabii orada bir takım tanılar konulmuş, bir takım patolojik tanıları var. Öncelikle bunu tartıştık. Bu patolojik tanıyla bu görüntü uyumlu mudur, değil midir diye.
Bununla ilgili bir takım medikal onkoloğumuzun değerlendirmeleri oldu. Beyin cerrahisi uzmanımızın, işte bir takım kulak burun boğaz uzmanımızın değerlendirmeleri var. Şu geldiğimiz süreçte tabii ki bu kadar kısa zamanda bu hastayla ilgili bir tedavi planı, doğru tedavi planı kurmak çok da mümkün değil. Ama bunun için alternatifleri öncelikle hasta yakınlarıyla paylaşmayı, çünkü medyadan öğrendiğimiz ve hasta yakınlarından bildiğimiz kadarıyla bu ameliyatı yapabileceğini söyleyen bir hekim hocamız var. Bu bilgiler ışığında biz de gerçekten hani bu ameliyattan fayda görür mü, tamamen iyileşir mi, kür sağlanır mı ya da ameliyat mevcut şu anki halinden onu daha mı zor durumda bırakır ya da hayati riski daha mı yükselir? Hep bunları tartışmak için bir araya geldik ve sonuç olarak da şunda karar kıldık. Olumlu ve olumsuz yanlarını hasta yakınlarına objektif olarak anlatalım. Alternatif ameliyat ya da işte radyoterapi, ışın tedavisi, şu anda büyüyen bir tümör var. Bizim hepimizi en çok endişelendiren nokta bu tümörün ilerleyip ondan sonraki süreçte kişinin yaşamsal fonksiyonları olan yutma refleksini ya da nefes alıp verme hava yolunu tıkaması. Bizim için en büyük risk şu anda bu. Arkadaşlarımız daha detaylı konuşacaklar birazdan belki. Bunu tamamen çıkarma ihtimali nedir? Tamamen çıkar mı çıkmaz mı? Tamamen çıkmazsa süreçte hani neyle karşılaşılabilir? Bunlar hep hasta yakınlarıyla kendi içimizde tartıştığımız şeyler. Sadece bu süreçte biraz sizi beklettik ama bu da şundan kaynaklandı. Sadece kendi içimizdeki fikir alışverişinin dışında hocalarım kendi kliniklerindeki hocalarıyla da görüştüler bunu. İşte Arif Hocam Hacettepe ile az önce görüştü. Onların bir yol haritası ya da bir alternatifi oluştu. Yine Akdeniz Üniversitesi'nden bir plastik cerrahi uzmanı arkadaşımızla görüştük. Ki orası biliyorsunuz plastik cerrahide Ömer hocamız, Ömer Özkan hocamızla birlikte gerçekten Türkiye'nin ender merkezlerinden biri. Şu an itibariyle olumlu ve olumsuz yanlarını hasta yakınlarıyla konuşarak, hasta yakınlarıyla birlikte karar verip ilerleme hususunda görüş birliğine vardık. Çünkü ameliyatta en nihayetinde bir risk. Şu anda hastayı bilmiyorum. Mutlaka içimizde görenler var. En azından yemek yiyebiliyor, yürüyebiliyor, konuşabiliyor.
Bu fonksiyonları da ameliyat sonrası devam eder mi, etmez mi? Hani kaş yaparım derken belki göz çıkarmak durumunda kalınabilir. Net bir karar size açıklayamayabiliyoruz ama takdir edersiniz ki bu hasta yıllardır bu rahatsızlığı çekiyor ve yarım saat içinde hayatını değiştirecek radikal kararlar vermek ne bizim için uygun olur ne de hasta yakınları için bu kabul edilebilir olur. Dolayısıyla benim söyleyeceklerim ilk etapta bunlar. Hocalarımıza sorularınız varsa onlar da kendi değerlendirmelerini alsınlar. Sayın Müdürüm, sizin eklemeniz.
Yok hocam, teknik bilgileri verdin zaten. Biz hastayı ziyaret ettiğimizde de bunu aileye de ifade ettik. Hani biz Mengücek Eğitim Araştırma Hastanesi olarak hakikaten bölgede güzel bir sağlık hizmeti veriyoruz. Hekim arkadaşlarımız da sağ olsunlar gerçekten donanımlı ve elinden gelen bütün mücadeleyi sergiliyorlar. Ufuk Hocam da dediği gibi yaklaşık işte yarım saat 45 dakikadır tartışıyoruz. Dış merkezlerden de görüş aldık. Hani bizim amacımız ne? Tıbbın temel anlamı zaten önce hastaya zarar verme demektir. Bizim tıp eğitimimizde ilk öğretilen şey budur. Öncelikle hastaya zarar vermeyelim. Ama mevcut gelecekteki yaşamını ya da yaşam konforunu sıkıntıya sokabilecek bir durum da burada değerlendirildi. Geniş çaplı bir şekilde aile de buraya çağrılıp aileye bu işin olumlu ve olumsuz taraflarını, yararlı ya da sıkıntı oluşturabilecek tüm detaylarıyla birlikte açıklanıp ailenin rızası ve bilgisi dahilinde bundan sonraki süreçte aynı zamanda tabii bilimsel temellere dayanarak bir yol haritası çizmiş olacağız. Onun için muhtemelen bu toplantı ve değerlendirmeler devam edecektir. İnşallah hastamız için en hayırlı sonucu almak için elimizden gelen mücadeleyi sergileriz ya da en kötü ihtimal yapamayacağımız bir pozisyon ya da rıza alamadığımız bir pozisyon olması durumunda da uygun bir yönlendirme işlemi de mutlaka gerçekleşir. Hastamızı hiçbir şekilde kaderiyle baş başa bırakmayı düşünmüyoruz.
Beklemeyiz ama hasta 97 yılından beri tekrarlayan Almanya'da ameliyatlarla bu süreci atlatmaya çalışıyor. Ama nihayetinde bir hızlı bir yayılım süreci olmuş son bir sene içerisinde ve kafa tabanından hem beyin boşluğuna, beynin içine doğru hem burun boşluğuna gözü tamamen etkileyecek şekilde, göz içini etkileyecek şekilde hızlı bir tümör yayılımı olmuş. Cilde kadar tümör cilde de yayılmış. Yani bunun hem cerrahisi, beyin cerrahisi açısından bizim bu beynin içindeki tümörü çıkartmak veya burun içinde bu yayılan tümörü çıkartmak mümkün. Ancak sonrasında bu cilde de yayılım olduğu için maksilofasiyal rekonstrüksiyon dediğimiz ileri sonrasında da tekrar bir ameliyatlar gerekebiliyor. Bununla ilgili Tartışmalarımız.
Çocuklar, acil durumlarda hangi numarayı arıyoruz?
Belediyemizin kentsel dönüşüm kapsamında yürüttüğü çalışmalar yeni bir dönemin kapılarını araladı. Biz de esnafımızın kentsel dönüşüm hakkında düşüncelerini almak için Merkez Çarşısı'na gidiyoruz.
Öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buradaki esnaf arkadaşlarımızı mağdur etmeden, yani elinden geldiğince Allah için elinden gelen her şeyi yaptı. Allah razı olsun. Ben Bekir Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum şahsım adına.
Valla başkanımız zor bir karar aldı. Bu yaklaşık ben burada 35 yıllık esnafım. 35 yıllık dükkanım var. Bir kısım insanları karşısına alarak yapıyor. Onun farkındayız. Zor bir karar. İnşallah istikrar olur. Yani işin sonunu getirirler. Yoksa daha önce çok niyetler oldu. Bu işe başlayanlar oldu. Maalesef sadece lafta kaldı. Son zamanda Bekir Bey'in paylaşımında ben şunu yazıyordum. Hayaldi gerçek oldu. Yaparsa Bekir Başkan yapar. Hakikaten de böyle. Gördük, aşağı Kızılay gördük. İnşallah buraya da başlandı ve sonucu geleceğine inanıyoruz. Allah kolaylık versin diyorum.
Biz burada 30 yıldır faaliyet göstermekteyiz. Babam burada daha önceden mobilya işiyle uğraşıyordu. O rahmetli olduktan sonra biz devraldık. Burada devam etmekte olan bir çalışmamız var. Burası da Kızılay Mahallesi gibi Erzincan'ın kanayan yaralarından bir tanesiydi. Sağ olsun Bekir Başkanımız sayesinde burada yeniden yapılaşmaya döndü.
Geç kalınmış bir karar. Yani aşağıda yapılan uygulamaları görüyoruz. Kocabey'de olsun, Kızılay Mahallesi'nde olsun. Çok memnunuz, çok güzel oldu. Merkez çarşısında da bu uygulamanın başlaması çok güzel. Yani çok güzel olur, çok iyi olur. Bir an önce başlanmasını istiyoruz. Yani buradaki bu şehrin merkezindeki bu görüntünün bir an önce kaldırılması lazım.